Ben senin çocuksu gülüşünü sevdim en çok. Saçlarına günün düşüşünü, bir sevdayı bölüşünü yeryüzünde. Gülüşün bahar buğusu senin, gülüşün bir avuç su, gülüşün gül, gülüşün karanfil kokusu. Sen gülünce mavi mavi esiyor rüzgarlar, çiçek açıyor bütün evren. Ben seninle baharları sevdim, yağan karları sevdim, sonbaharları sevdim. Ben seni çok ama çok sevdim. Ben senin en çok gülen gözlerini sevdim, biliyor musun? Bakınca insan gibi bakışını, çağlayınca çağlayanlar gibi akışını sevdim. Ben seninle yağmurlarda yürümeyi, zemheride üşümeyi, sarıldığında ısınmayı sevdim. Şiirler yazmayı sevdim çocuksu bakan gözlerine. Yalnız sana döküldü kelimelerim mısra mısra. Yalnız seni kalbime doldurdum yıldız yıldız. Ben bir tek seni sevdim. Ben seni yorgun yüreğimde titreyen nazlı bir gelinciğin hilesiz edasıyla sevdim. Hayatın çekilmez her anını sevginle aştım. Seni tanıyınca barıştım yüreğimle. Bulutlandığında gözlerin gök kuşağını sevdim. Yüreğimi alıp avuçlarıma sana koşmayı sevdim. Ben seni çok ama çok sevdim. Ben seni bir ipek böceği sabrı, bir güvercin aklı, bir dost sıcaklığı ve bir kumru saflığıyla sevdim.
Yokluğunda özlemeyi sevdim. Yolunu gözlemeyi, bir duvar dibinde oturup saatlerce beklemeyi sevdim. Düş kurmayı sevdim. Geceleri uzak yıldızlara bakarak. Ben seni çok ama çok sevdim. Ben senin saf, çocuksu gülüşünü sevdim en çok. Saçlarına yağmurun düşüşünü, ekmeğini bölüşünü bir düşkünle. Ey yüzümü sevdasına sürdüğüm ay, göğümde parlayan yıldız, sesini duymayı sevdim. Ben senin dizlerinin üstünde uyumayı, gelmediğinde hayalinle avunmayı sevdim. Ben sende ağlamayı sevdim, gülmeyi sevdim, üzülmeyi sevdim. Ben seni, ben seni çok ama çok sevdim. Yediğim her lokmada, içtiğim her suda seni buldum. Sana döküldü yüreğim damla damla. Gözlerimi gözlerine, yüreğimi yüreğine, ellerimi ellerine kilitledim bir ömür. Sevgilerin kirletirdiği bir dünyada ben seni kayıtsız şartsız sevdim. Ben senin beni sevmeni sevdim. Seni seviyorum demeni sevdim. Tüm sevdalar sürgünken sevgini başımın üstüne, sesini sesimin üstüne koydum bir ömür. Seni dünyanın bütün dillerinde sevdim. Ben seni çok, çok sevdim. Ben sende dünyayı sevdim. Kuş olup uçmayı, çiçek olup açmayı, nazlı bir ceylanın gözlerinde uzak dağlara kaçmayı sevdim. Ben seni canımda can gibi, damarımda kan gibi, yüreğimde nihan gibi sevdim. Ben seni çok ama çok sevdim.
Gözlerim seni sevdiğim için böyle aydınlık. Yüreğim seni sevdiğim için sıcak böyle. Ben sevgine koşulsuz bağlanmayı sevdim. Özleminle kavrulup yanmayı, her ayrıldığımızda yeniden kavuşmayı, çiçekte bir dal gibi, bitmeyen bir masal gibi seni umudumda, seni düşlerimde, seni yüreğimde taşıdım bir ömür. Ben seni yaşam kadar sevdim. Ben seni dünya kadar sevdim.